Yeni bölüm, gecenin karanlığını yaran sert rüzgarın uğultusuyla açılır. Hava ağırdır, sessizlik tehditkârdır. Cihan, Sefer'den öğrendiği gerçeklerin yüküyle paramparça olmuş bir halde, Metin'in kaza geçirdiği o lanetli noktaya doğru adımlarını hızlandırır. Gözlerinde hem bastıramadığı bir öfke hem de yıllardır içten içe yanan kardeş sevgisinin izleri vardır. Cihan artık tüm düğümlerin bu gecede çözüleceğini hissetmektedir ve bu kez hiçbir sorunun cevapsız kalmasına izin vermemeye kararlıdır. Aynı dakikalarda Metin, Sıla'nın endişe dolu mesajlarını görmezden gelerek Sefer'le buluşmak üzere tenha alana ilerler. Cebindeki silahın soğuk metalini hissettiği anda, içinde büyüyen intikam ateşi daha da karanlık bir hal alır. Metin'in zihninde tek bir düşünce vardır: Sefer'i susturmak. Ona göre tüm felaketlerin kaynağı Sefer'dir ve o hayatta kaldıkça hiçbir şey düzelmeyecektir. Ancak Metin'in hesaba katmadığı iki büyük gerçek vardır. İlki, Cihan'ın artık her şeyi biliyor olmasıdır. İkincisi ise Mukadder'in hala perde arkasında ipleri ustalıkla elinde tutmasıdır. Mukadder, Sinem'i köşeye sıkıştırarak kızını kullanmak pahasına Metin'i yeniden kontrol altına almak için son ve en kirli hamlesini yapar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek yöntemlere başvurur. Sinem gözyaşları içinde vicdanıyla annelik içgüdüsü arasında sıkışıp kalırken, Metin'in ruhu her geçen saniye biraz daha karanlığa gömülür. Bu sırada Sıla, korkudan kontrolünü tamamen yitirir. Metin'e ardı ardına mesajlar atarak bu buluşmaya gitmemesi için yalvarır. Çünkü Sefer'in ölmesi demek, kendi planlarının da sonu demektir. Metin'i durdurmaya çalışır ama başaramaz. Metin, karanlığa teslim olmuş bir halde buluşma noktasına ulaşır. Tam silahı çantasından çıkaracağı sırada Sefer'in yüzündeki o tanıdık, sinsi gülümsemeyi görür. Sefer yine para ister. Yine tehdit eder. Yine Metin'i köşeye sıkıştırır. Tetik çekilmek üzereyken bir gölge hızla aralarına girer. Bu gölge Cihan'dır. Cihan, Metin'in elini yakalayıp silahı yere düşürür. Sefer şaşkınlıkla kaçmaya çalışır ancak Cihan onu sertçe kenara savurur. Metin ise Cihan'ın karşısında donup kalır. Nefesi kesilir, gözleri dolar. Çünkü ağabeyinin onu koruyacağını hiç düşünmemiştir. "Ben seni hiç bırakmadım Metin," diye haykıran Cihan'ın sesi gecede yankılanırken Metin'in içinde yıllardır bastırdığı fırtına kopar. İlk kez ağabeyine sevgiyle bakar. Ama içindeki zehir henüz tükenmemiştir. Kendini toparlar ve Cihan'ı suçlamaya başlar. Yıllarca yalnız bırakıldığını haykırır. Cihan gözyaşlarını gizlemeye çalışarak gerçeği söyler. "Seni annem benden sakladı Metin." Bu söz Metin'in zihninde bir şimşek gibi çakar. 8 yılın acısı bir anda yeniden canlanır. Mukadder'in yalanları, ihanetleri, ilaçlarla uyuşturulup hastaneye kapatılışı.
Her şey gözlerinin önünden geçer. Metin artık sadece Sefer'e değil, annesine karşı da intikam yemini eder. Aynı anlarda Mukadder, konağın karanlık salonunda telefonu kulağında panikle beklenmektedir. Sinem'den istediği sonucu alamayınca hırçınlaşır. Kendi kendine, "Her şeyi senin için yaptım oğlum" diye mırıldanırken eve giren Hançer'i görür. Gözyaşlarını devreye sokarak oyununa devam eder. Hançer, saflığı ve vicdanı yüzünden neredeyse ona inanacakken Sıla'dan gelen bir telefon her şeyi değiştirir. Sıla, Cihan ile Metin'in buluştuğunu söyler. Hançer'in içine korku düşer. Metin'in Cihan'a zarar verebileceğini düşünür. Tam bu sırada Berlin, Cihan'ı arar ve Metin'in silahlı olabileceğini söyleyerek durumun acilen kontrol altına alınması gerektiğini vurgular. Hançer kalbi ağzında olay yerine koşar. Gerilim zirveye ulaşır. Sefer, bu kaostan faydalanarak karanlığa doğru kaçmayı başarır. Onun kaçışı sadece Metin ve Sıla için değil, Mukadder için de geri dönüşü olmayan bir kabusun başlangıcıdır. Çünkü Sefer'in elinde Mukadder'i bitirecek, Metin'in geçmişini aydınlatacak tüm kanıtlar vardır. Cihan ile Metin arasındaki hesaplaşma daha yeni başlamıştır. Kardeşlik bağı yeniden filizlenirken, yılların nefreti kolay silinmeyecek gibidir. Metin'in aklı hala bulanıktır ve Cihan'a güveni tam değildir. Ancak Cihan kararlıdır. Kardeşini kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacaktır. "Ben senin karanlığın değil, ışığın olmak istiyorum" diyerek elini uzatır. Metin uzun süre tereddüt eder. Gözlerinde o küçük çocuğun çaresizliği belirir. İçindeki duvarlar yavaş yavaş yıkılmaya başlar. Tam umutlar yükselmişken Mukadder'in büyük sırrı uğursuz bir gölge gibi üzerlerine çökmeye hazırlanır. Sıla panikle Metin'in peşinden koşar. Onu kaybetmekten deliye dönmüştür. Çünkü Metinsiz bir son, kendi sonu demektir. Cihan ise artık sadece Sefer'i değil, hayatlarındaki tüm kötülüğü temizlemeye yemin etmiştir. "Bu gece her şey bitecek" diyerek savaşın fitilini ateşler. Hançer olay yerine ulaştığında Cihan ve Metin'in harap halini görür. Cihan'ın güvende olduğunu fark edince derin bir nefes alır ama Metin'in elindeki silah tedirginliğini sürdürür. Bu fırtınanın ortasında güçlü durmaya çalışırken Cihan'ın gözlerine baktığında aşklarının bir kez daha ağır bir sınavdan geçtiğini anlar. Final sahnesi izleyiciyi şoke eder. Metin eve döner dönmez Mukadder'le yüzleşir. Annesinin gözlerinin içine korkusuzca bakarak, "Artık beni durduramayacaksın" der ve odadaki gizli kasanın anahtarını çıkarır. Mukadder'in karanlık geçmişine ait tüm belgeler o kasadadır. Mukadder panikle oğlunun üzerine yürürken Metin kasayı açar. İçinden çıkan dosyaya bakar ve gözleri fal taşı gibi açılır. "Sen babamı öldürdün" diye haykırır. Mukadder çırpınırken kamera yavaşça yaklaşır ve sahne karanlığa gömülür. Yeni bölüm, kin, ihanet, kardeşlik ve aşkın en büyük sınavına bıçak sırtı bir finalle imza atar. Devam sahnesinde Metin'in çığlığı evin içinde yankılanırken dengeler tamamen altüst olur. Mukadder'in yüzünde önce korku, sonra inkar ve ardından kontrolü kaybetmenin eşiğine gelen bir panik belirir. Cihan kapıya koşar, Hançer iki kardeşin arasına girerek ortamı sakinleştirmeye çalışır. Ancak Metin artık gerçeğe kilitlenmiştir.
Dosyalardan babasının ölümüyle ilgili Mukadder'in izlerini taşıyan belgeler, eski mektuplar ve banka kayıtları çıkar. Her satır yıllardır örülen karanlık ağın çözülüşünü simgeler. Mukadder'in yalanları çökerken kapı çalar. Polis değil, Berlin'dir. Sefer'in kaçarken bıraktığı flash bellekteki verileri incelemiştir. Metin'in elindeki dosya doğrulandığında ortam bir anda buz keser. Delillerin acilen emniyet altına alınması gerektiği netleşir. Bu karar Mukadder'in yüzünü bembeyaz eder. Çünkü artık mesele söylenti değil, resmi bir dosyaya dönüşmek üzeredir. Aynı anlarda Sıla, uzaktan yaşananları izlerken Metin'in elindeki gücü, gözlerindeki korkuyu ve içindeki öfkeyi aynı anda fark eder. Zihninde kurduğu tüm planların birer birer parçalandığını anlar. Gözleri dolar ama bu pişmanlık değildir. Bu, paniğin ve kaçma isteğinin ifadesidir. Hançer, Cihan'a dönüp fısıldar. Ne yapacağız? Cihan tereddüt etmez. Hem abisini hem de adaleti korumak için harekete geçer. Önce Metin'i sakinleştirmeye çalışır, ardından belgelerin polise teslim edilmesi gerektiğini söyler. Ancak Mukadder son bir hamle yapar. Sinem'in hastanede zorla tutulduğunu iddia eder. Bunu bir tehdit gibi kullanır. Onu kaybedersen her şey biter dercesine gözyaşlarına boğulur. Ardından asıl suç ortağının adını açık etmeden evi terk eder ve telefonlarına sarılır. Bu hamle Metin'i ikiye böler. Bir yanda öfke ve intikam, diğer yanda Sinem'in güvenliği. Cihan hemen Berlin'le temasa geçer ve Sinem'in yerini tespit etmeye çalışır. Hançer ise Mukadder'i evde oyalamak için elinden geleni yapar. Tam bu sırada Sefer'den alınan flash belleğin bir bölümünde şoke edici bir kayıt ortaya çıkar. Kayıtta, Metin'in yıllar önce hastaneye kapatılmasının perde arkasını anlatan, Mukadder'le anlaşma yapmış üçüncü bir şahsın sesi vardır. Bu ses, izleyiciyi sarsan bir gerçeği fısıldar. Turgut Develioğlu'nun ölümü sadece Mukadder'in işi değildir. Arkasında daha büyük bir yapı, belki de yerel gücü temsil eden karanlık bir isim vardır. Ve artık o ismin gölgesi yavaş yavaş görünür olmaya başlamıştır. Metin bu sesi duyduğunda hem rahatlar hem daha da öfkelenir. Babasının ölümünün tek başına bir anne ihaneti olmadığını, ailesinin tüm hayatının bir güç oyunu uğruna harcandığını anlar. Hançer, Cihan ve Metin vakit kaybetmeden bir plan yapar ve Sinem'i kurtarmak için harekete geçerler. Sıla ise çaresizlik içinde Metin'i durdurmak için son bir hamle yapar. Ama Metin artık onu duymayacak kadar kararlıdır. Gözlerinde buz gibi bir sakinlik belirir. Bu iş burada bitmeyecektir. Ekip, Sinem'in tutulduğu eski bir depo adresine ulaştığında gerilim zirveye çıkar. Sinem korku içinde beklerken kapı aralanır. İçeride Mukadder'in yanında beklenmedik bir figür vardır. Turgut'un yakın bir ortağı olduğu iddia edilen, yıllarca gölgede kalmış bir isim. Bu kişinin ortaya çıkışı hem Metin'in hem de izleyicinin tüm varsayımlarını altüst eder. Mukadder panikle bağırır. Sıla, buraya kadar gelmiş olmanın verdiği çaresizlikle adeta yıkılır. Tam bu anda polis baskını gerçekleşir. Berlin'in önceden verdiği bilgiler sayesinde operasyon başarıyla sonuçlanır ve Sinem güvenli bir şekilde kurtarılır. Ancak düğüm hala çözülmemiştir.
Çünkü operasyonda ele geçirilen yeni bir ses kaydı, Mukadder'in Turgut'un ölümüne doğrudan karıştığını, fakat asıl emri veren kişinin başkası olduğunu kesin olarak doğrular. Metin bu kayıtla yüzleştiğinde içinde hem rahatlama hem de çok daha büyük bir öfke hisseder. Rahatlar, çünkü annesinin tek başına olmadığını öğrenir. Öfkelenir, çünkü babasının ölümünden sorumlu asıl güç hala serbesttir. Bölümün en duygusal anı Cihan ile Metin arasında yaşanır. Metin, abisine doğru yürür. Ellerinin titremesi geçmemiştir, gözleri doludur. "Beni neden sakladın?" diye sorar. Bu kez sesinde suçlama değil, kırılgan bir arayış vardır. Cihan dizlerinin üzerine çöker, Metin'e sarılır. "Seni korumaya çalıştım Metin. Hata yaptım ama seni hep sevdim," der. Aralarındaki buzlu duvarlar yavaş yavaş çatlamaya başlar. Hançer bu sahneyi izlerken derin bir huzur hisseder ama aynı anda yeni bir korku da doğar. Aşkları sınanmıştır. Fakat şimdi karşılarında çok daha büyük bir düşman vardır. Bölümün son dakikaları sert bir dönemeç sunar. Polis Mukadder'i geçici olarak gözaltına alır. Ancak dosya kapanmaz. Çünkü ortaya çıkan yeni delillerin peşinde çok daha güçlü bir aktör vardır. Kamera, şehrin ışıkları altında yüksek bir binanın tepesine çıkar. Yüzü gösterilmeyen bir silüet belirir. Elinde Metin'in babasına ait eski bir fotoğraf vardır. Parmaklarıyla fotoğraftaki bir ismi işaret ederken sahne donar. Artık izleyici sadece Mukadder'in değil, onun arkasındaki karanlık ağın da peşindedir. Yeni bölüm, şehrin gece karanlığını yaran siren sesleri ve rüzgarın uğultusuyla açılır. Metin, Cihan'ın desteğiyle Sinem'i kurtarmıştır ama içindeki öfke dinmemiştir. Aklında tek bir soru vardır. Babasını öldürten gerçek güç kimdir? Mukadder geçici gözaltında olmasına rağmen hala plan yapmaktadır. Polis aracının camından dışarı bakarken oyunu yeniden kontrol altına almanın yollarını arar. Metin ise artık annesinin oyunlarına gelmeyecektir. "Artık kimseye köle olmayacağım. Annem dahil," diyerek net bir duruş sergiler. Cihan, Metin'in yanında dimdik durur. Hançer ikilinin arasındaki gerginliğini yatıştırmaya çalışırken kalbi korku ve aşkla çarpar. Sıla ise Metin'in gözlerindeki değişimi fark eder. Panikle yeni bir oyun kurmaya çalışır ama Metin artık eski Metin değildir. Ufukta yeni bir tehdit belirir. Yıllarca gölgelerde kalmış, Turgut'un ölümüne doğrudan bağlı olduğu ima edilen gizemli figür, Mukadder'in arkasındaki asıl güç olarak yavaş yavaş ortaya çıkar. Kameralar, bu gölgeyi şehrin tepelerinden uzak bir açıyla gösterir. Yüz hala karanlıktadır. Cihan, Metin ve Hançer tehlikeyi fark eder ve aceleyle harekete geçer. Mukadder, gözaltındayken bile bağlantıları aracılığıyla Sinem'i yeniden tehdit etmeye çalışır. Ancak Metin kararlıdır. Cihan ve Metin, Hançer'in yardımıyla gizlice evden çıkar ve şehrin terk edilmiş liman bölgesine doğru ilerler. Her adımda kalp atışları hızlanır.
Rüzgar, ayak seslerini taşır. Gizemli figür, elinde Turgut'a ait eski bir fotoğraf ve bir evrak çantasıyla karşılarına çıkar. Metin'in gözleri dolar. Acı ve öfke iç içe geçer. "Artık her şeyi açığa çıkaracağız" diyerek öne çıkar. Figür bir adım daha atar. Çantasını açar. İçinden Turgut'un ölümüyle ilgili tüm deliller ve Mukadder'in karanlık anlaşmalarının kayıtları çıkar. Metin'in yüzü bembeyaz olur ama gözlerindeki öfke daha da parlar. Cihan tetiktedir. Hançer aralarındaki bağı korumaya çalışır. Sıla ise uzaktan bu tabloyu izlerken her şeyin çöktüğünü anlar ve panik içinde kaçmaya çalışır. Artık savaş başlamıştır.